Meclisten bir haber var şimdi sırada. Genel kurulda bir kez daha beyaz tülbent gerilimi yaşandı değerli izleyiciler. Tartışma yaşandı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bu ikinci vakaya bakın nasıl tepki gösterdi.
Atıyorum, buraya atıyorum.
Kürt düşmanı kimdir biliyor musunuz? Burada tülbent atan Remziye Tosun sadece ve sadece PKK'nın kadro elemanıdır.
Analarımızın hayatları gibi tertemiz beyaz tülbentlerini bebek katillerine malzeme yapma girişimi pespaye bir gösteridir ve provokasyondur.
Bütçe görüşmelerinde bir kez daha beyaz tülbent tartışması çıktı. İçişleri Bakanı Soylu ve HDP'liler arasında gerginlik yaşandı.
Teröristler var. 10 yaşındaki çocuğa kalaşnikof veren pkk ve HDP'dir. 10 yaşındaki. Burada tülbent atan Remziye Tosun sadece ve sadece PKK'nın kadro elemanıdır. Son 5 yılda 1230'un üzerinde Türkiye'ye teslim olan pkk terör örgütünden kişiler var, teröristler var. Geldiler ve biz HDP bizi dağa gönderdi dediler. Esas hesabı siz vereceksiniz siz. Esas hesabı siz vereceksiniz. Sağ olun Sayın Başkan.
HDP'liler ve Bakan Soylu arasındaki tansiyon giderek yükseldi. Bu kez HDP Mersin Milletvekili Rıdvan Turan kürsüye çıktı. Meclis İstihbarat ve Güvenlik Komisyonu'nda konuşulan gizli bilgileri anlatacağını söyledi.
Şimdi ne diyor bak. Bak şimdi burada ne söylüyor?
İçişleri Bakanı Soylu HDP'li vekile sert çıktı.
Sayın Bakan, Sayın Bakan müsaade edin.
Açıklarım. Bize ettiğin küfürlerden bahsedeceğim sana.
Sayın Bakan,
Bize ettiğin küfürlerden bahsedeceğim.
Gerginliğin tırmanması üzerine oturuma ara verildi.
Sakin ol, otur, otur.
birleşme 10 dakika ara ver.
Sakin ol, otur.